Canım ailem, ben işe gidiyorum. Var mı bir isteğiniz?
Kerem aşkım, buzdolabı bomboş, evde yiyecek hiçbir şey kalmamış.
Tamam Aslı polis, pazara gidin, yiyecek bir şeyler alın o zaman.
İyi de Kerem hiç para yok, para ver biraz.
Ne şey, bende de para yok.
Of Kerem ya, çok az para kazanıyorsun, maaşına biraz zam iste.
Baba bana da harçlık ver, hiç harçlığım kalmadı. Okulda ne yiyeceğim ne içeceğim.
Bebek polis oğlum, sen de mi para istiyorsun? Cebimde hiç para yok.
Babacım ben de yeni oyuncaklar istiyorum. Bana da oyuncak alayım mısın?
Hı, bu ne böyle ya, herkes para istiyor.
Ay Kerem sen hiç para kazanmıyor musun? Bu ne böyle? Daha yeni çocuğumuz doğacak, ben hamileyim.
Haklısınız canım ailem, merak etmeyin. Şu anda hiç param yok ama alacağım. Zengin ve fakirle konuşacağım. Maaşıma zam yapmalarını isteyeceğim.
Evet babacığım, sen bu şehir için çok önemli bir görev yapıyorsun. Sen polissin.
Evet doğru söylüyorsunuz canım ailem. Maaşıma zam isteyeceğim, merak etmeyin.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz.
Hayırlı işler babacığım. Bana işten dönerken oyuncak almayı unutma.
Merak etmeyin canım ailem, istediğiniz şeyleri alacağım size. Acilen zengin ve fakirle konuşup maaşıma zam istemem lazım. Hiç param yok resmen. Fakirlikten öleceğiz.
Evet Kerem komiser, bizi çağırmışsın. Ne oldu? Yoksa bir durum mu var?
Zengin, fakir, abi sizi çağırdım çünkü çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Evet Kerem komiser, söyle bakalım, seni dinliyoruz.
Biliyorsunuz ki ben uzun yıllardır bu şehirde polislik yapıyorum.
Evet Kerem komiser, sen olmasan ne yapardık? Suçluların hepsini yakalıyorsun.
Evet ama bana verdiğiniz maaş çok az. Resmen aileme para bile yetiştiremiyorum. Çocuğuma harçlık, oyuncak bile alamıyorum. Çok fakirim.
Ee yani?
Yanisi şu, şimdi sizden maaşıma zam istiyorum. Ne de olsa bu şehrin başkanları olarak siz benim patronum sayılırsınız.
Evet doğru, senin patronun biziz.
Lütfen, aileme para veremiyorum. Çok fakiriz. Açlıktan öleceğiz. Evde yiyecek hiçbir şey kalmadı. Benim maaşım çok az. Lütfen maaşıma zam yapın. Daha fazla maaş verin.
Şuna bak ya, Allah Allah, sana verdiğimiz paralar nereye gitti?
Ya fakir, üç kuruş maaş veriyorsunuz bana. Biraz daha verin.
Şuna bak, verdiğimiz parayı beğenmiyor. Ulan seni kovsak yerine bin tane polis buluruz Kerem komiser.
Zengin, fakir, abi neler söylüyorsunuz siz? Benim maaşım çok az. Sadece biraz daha maaşımı arttırmanızı istemiştim.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun Kerem komiser. Maaşına zam yapıyoruz, işine son veriyoruz.
Hı, nasıl yani? Kafam karıştı, anlamadım.
Nesini anlamadın Kerem komiser? Maaşına zam, işine son. Yani kovuldun.
Ne, kovuldum mu?
Aynen öyle, madem parayı beğenmiyorsun o zaman biz de seni kovarız.
Aynen öyle. Ne de olsa senin yerine başka polis memuru buluruz yani.
Zengin, fakir, abi ne olur kovmayın. Zaten hiç param yok. Aileme ne derim, ne yaparız?
Orası bizi ilgilendirmez. Kovuldun. Silahını ve üniformalarını çıkart.
Aynen öyle. Bize yardımların için teşekkür ederiz. Bundan sonra seninle çalışmayacağız.
Ama ama ben ne yapacağım? Parasız açsızlıktan ölürüm. Ailem benden para bekliyor. Aileme bakmam lazım. Lütfen beni kovmayın.
Onu zam istemeden önce düşünecektin.
Tamam tamam lütfen beni kovmayın. Zam falan da istemiyorum.
Hayır, artık çok geç. Kovuldun, defol hadi.
Aynen öyle. Defol, kovuldun.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Vay be, zengin fakir size kardeş dedim. Demek öyle ha.
Aynen öyle. Senin yerine başka polis memuru bulacağız. Defol.
Bana bunu yapmanızı hiç beklemezdim be. Size kardeşim dedim, helal olsun.
Fazla konuşma Kerem komiser. Zaten iyice suyun ısınmıştı.
Merak etmeyin, istenmediğim yerde durmam. Gidiyorum işte. Allah kahretsin ya, maaşıma zam istedim. Şimdi maaşımdan doldum. İşten kovuldum. Ne yapacağım ben şimdi? Aileme ne diyeceğim? Beş parasız kaldım resmen. Acilen bir şekilde para kazanmam lazım. Aileme bakmam lazım. Kızıma söz vermiştim. Oyuncak alacaktım. İşte şu dükkana bir sorayım. Belki eleman arıyorlardır. Merhabalar, kolay gelsin. Ben işsizim de iş arıyorum.
Kardeşim burası işçi bulma kurumu mu? Biz eleman falan aramıyoruz. Defol.
Hı, öyle mi? Peki sağ olun. Kendime acilen iş bulmam lazım. Çalışıp para kazanmam lazım. Şuraya bir sorayım. Belki işçi arıyorlardır. Merhabalar, kolay gelsin. İş arıyorum da burada bana uygun iş var mı?
He, kardeşim biz işçi falan aramıyoruz.
Lütfen ne iş olsa yaparım. Bana bir iş verin. Çocuklarım evde çok aç.
Bana ne kardeşim çocukların açsa Allah Allah, defol git.
Ya ne kadar kötü kalplisiniz. Tamam gidiyorum. Allah kahretsin. Kimse bana iş vermiyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Buyurun efendim buyurun. Milli piyango biletleri yüz milyon T L büyük ikramiye. Şansınızı deneyin.
Hı, merhaba, kolay gelsin. Ne oluyor burada? Ne satıyorsunuz?
Kardeşim milli piyango bileti satıyorum. Eğer şanslıysan zengin olabilirsin.
Nasıl yani? Nasıl zengin olacağım?
Benden bir tane bilet alıyorsun. Eğer şanslı numaralar çıkarsa zengin olursun. Tam olarak yüz milyon T L kazanırsın.
Tamam, şansımı denemek istiyorum. Ne yapmam lazım?
Tek yapman gereken bilet almak. Bilet fiyatı on lira.
İyi ama benim sadece bir liram var.
bir lira mı? bir liralık biletimiz de var.
Bu son bir liramla ekmek mi alsam yoksa burada bilet alıp şansımı mı denesem?
Bana bak dostum, çok düşük bir şans ama biletine büyük ikramiye çıkarsa zengin olursun.
Tamam, madem öyle şansımı denemek istiyorum. Bir tane bilet alayım.
Tabii ki, buyur, biletim burada.
Pardon, ben bunu anlayamadım da biletime bakar mısınız? Acaba kazandım mı?
Ha, gözlerime inanamıyorum. Vay canına, bu gerçek olamaz.
Hı, ne oluyor? Yoksa kazandım mı?
Beyefendi, biletinizin üstündeki rakama bakın. yetmiş üç milyon beş yüz otuz altı bin yüz altmış T L ikramiye kazandınız. Gözlerime inanamıyorum. Artık bir milyonersiniz.
Ne? Gerçekten mi? Milyoner miyim? Allah yaşasın!
Beyefendi çok şanslısınız. Artık bugünden itibaren zenginsiniz.
Yani bu paranın hepsi benim mi?
Evet beyefendi, şimdi bu biletle birlikte bankaya giderek bütün paranızı alabilirsiniz.
Allah yaşadık. Sağ olun biletçi bey, sağ olun. Ben çok fakirdim. Sayenizde zengin oldum.
Ben bir şey yapmadım kardeşim. Senin kendi şansın sayesinde bir sürü paran oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hemen bankaya gidip paramı alacağım. İşte bu be, işte bu. Zengin oldum. Şu paralara bak. Canım ailem, açın yolu açın. Ben geldim. Bakın bir sürü para getirdim.
Hı, ay Kerem aşkım bu kadar parayı nereden buldun?
Vay be baba, biz artık zengin miyiz?
Evet canım ailem, doğru bildiniz. Artık zenginiz.
Vay canına, biz artık zengin olduk.
Aşkım bu kadar parayı sana kim verdi?
Uzun hikaye Aslı polis. Zengin ve fakirden zam istedim ama onlar bana zam yapmadı.
Eee?
Hatta beni işten kovdular. Beni polislikten attılar.
Babacım yani sen artık polis değil misin?
Ama nasıl?
Uzun lafın kısası onlar beni kovdular ama bak şimdi onlardan bile daha zengin oldum.
Vay be!
Ay inanmıyorum Kerem, harikasın.
Evet canım ailem, size istediğiniz kadar para vereceğim. Sonra da gidip o zenginle fakirden intikamımı alacağım.
Evet babacım, intikamını al onlardan.
Beni işten kovmak neymiş hepsine göstereceğim, merak etmeyin canım ailem.
Sana güveniyorum aşkım, sen istediğin her şeyi yaparsın.
Siz şimdi burada bekleyin. Ben onlara haddini bildirip geliyorum. Zengin, fakir, demek buradasınız. Ben de sizi arıyordum.
Buraya yalvarmaya geldiysen hiç boşuna yalvarma Kerem komiser.
Aynen öyle, seni işe geri almayacağız.
Buraya yalvarmaya gelmedim, yalvartmaya geldim.
Hı, ne diyorsun sen Kerem? Seni polisliğe geri almayacağız.
Zaten buraya yalvarmaya gelmedim. Buraya sizi satın almaya geldim.
Hı, nasıl yani?
Basbayağı görmüyor musunuz paraları? Ben artık zengin oldum. Siz beni kovmuştunuz, hatırladınız mı?
Ama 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 bu nasıl olur?
Bal gibi de olur. Ben fakirken bana zam yapmak yerine beni işten kovmuştunuz. İşte şimdi intikam vakti.
Kerem komiser çok pişmanız, ne olur geri gel.
Artık çok geç. Bütün şehri satın alıyorum ve sizi de işten kovuyorum.
Hayır ama bu imkansız.
Param varsa her şey mümkün koçum, görmüyor musun?
Kerem komiser yalvarırım, ne olur bizi kovma, ne olur.
Evet Kerem, ailemiz var, çocuklarımız var, ne olur yapma.
Siz beni kovmuştunuz ama ben sizin kadar kötü niyetli birisi değilim. O yüzden size ikinci bir şans daha veriyorum. Ne de olsa patronunuzum.
Evet Kerem, ne olur affet bizi, biz ettik sen etme.
Aynen öyle, çoluğumuz çocuğumuz var, ne olur.
Sırf ailenizin hatırına sizi şehirden kovmuyorum. Benim şehrimde istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz.
Adamsın Kerem komiser ama sen bu kadar parayı nereden buldun, nasıl zengin oldun?
Eee orası da bana kalsın. Şimdi yıkılın karşımdan hadi.
Kerem komiser adamsın, Adam sen.
Neyse, ben nasıl olsa zenginim, yapacak işlerim var, hadi görüşürüz. Ayrıca kısa bir not, bu videoyu beğenip kanala abone olan herkes umarım benim gibi çok zengin olur.